Antibiyotikte felaket senaryosu gerçek oluyor. Gereksiz kullanım devam ederse antibiyotik öncesi çağa dönülecek. Bu da basit enfeksiyonlardan binlerce insanın kaybedilmesi anlamına geliyor. İşte uzmanlarından çarpıcı bilgiler.
Türkiye'de her yıl 130 milyon antibiyotik reçetesiz satılıyor. Araştırma Klinik Derneği'nden geldi. Bu rakam Türkiye'de Avrupa ülkelerine göre antibiyotik kullanımının 3 kat daha fazla olduğu anlamına geliyor.
Bu sorun hakikaten tüm dünyanın ciddi sorunu. Bir tehdit aslında çok ilaca dirençli enfeksiyonlarla mücadele etmek.
Bilinçsizce kullanılan antibiyotikler tehdit oluşturuyor. İstenilen dozda tüketilmeyen ilaçlar bir diğer hastalığa davetiye çıkarıyor.
Sadece bizi değil, bütün hekimleri en çok korkutan şey gün gelecek ve antibiyotik kullanmak zorunda kaldığımız enfeksiyonlarda çaresiz kalmak korkusu hepimizi en çok tedirgin eden konudur.
Antibiyotik direnci nedeniyle basit enfeksiyonlardan hasta kaybediliyor.
Direnç sonucunda bu kişiler hastaneye yatırılmak, damardan ilaç kullanmak, hatta başarılı olunmazsa yoğun bakımda kalmak gibi durumlarla karşı karşıya gelebilirler.
Dünya Antibiyotik Farkındalık Haftası'nda doktorlar bu gerçeğe dikkat çekmek için sloganlar oluşturdu.
Türkiye'nin dört bir yanından enfeksiyon hastalıkları uzmanları gereksiz antibiyotik kullanmayın mesajı veriyor. Onlar diyor ki gereksiz antibiyotik isteme benden, buz gibi soğurum senden.
Espri yaklaşımlar da oldu tabii. Amacımız burada halkın dikkatini çekmek, gerçekten antibiyotikleri bir ağrı kesici gibi değil de sadece doktor reçete ettiğinde kullanılmasıydı. Amacımız buydu.
Sağlık Bakanlığı 6 aydır işleme koyduğu antibiyotiklerin reçeteyle verilmesi uygulamasıyla gereksiz kullanımın önüne geçmeyi hedefliyor.